Merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. Bugün sizlerle iki kişilik PES 2014'ün ilk bölümüyle karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Ege var.
Merhaba arkadaşlar. Ya o yanlış diyor. Benim adım
Ege.
Ege. Bir sus lan, ne yanlış diyorsun lan, deli misin?
<laughs> Sen Turabi değilsin. Kendisini Turabi sanıyor.
Ya aslında Turabi mi o saçmalıyor.
Ben Yaşar'ım ama aa!
Ben de Turabi'yim.
Lan kulaklığımı çekiştirme.
Ya sen de çekiştirme benim kulaklığımı.
Senin kulaklığını takmıyor ki. <laughs> Neyse.
Ya işte saçmalıyoruz işte.
Arkadaşımız Fenerbahçeli, o yüzden Fenerbahçe'yi seçiyor. Ben de Galatasaraylı olduğum için Galatasaray'ı seçiyorum.
Aslında Galatasaray bebek takımı. Çünkü biz Fener'i yenmiştik.
Ya tamam ya, Süper Kupa maçını falan yenmiş olabilirsiniz ama Galatasaray her yerde sizi yenecek.
Ancak siz başka birilerini yenersiniz.
Ben oyun
Ve biz sizi yeneriz.
tamam böyle. Hiç kadroya bir şey yapmıyorum. Lan benden de onay bekliyor. Onay vermiyorum. Heh, verdi.
Onay, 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 bu.
Genel ayarlardan maç süresini 5 dakika yapıyorum.
Dur lan.
Ve maçımız başlıyor.
O 10 dakika yapsaydın ya salak.
Arkadaşımız daha bu oyunda yeni olduğu için biraz kötü oynuyor olabilir. Ben de yani çok yeni değilim. Ben de yeniyim. Oh, sesini veriyorum. İnşallah ses çok gelmez. Bayağı bir kıstım. Hadi maç başladı.
Öyle mi alırım?
Oo, ne yapıyorsun lan?
Topu aldım, ne yapıyorsun?
<laughs> Gel. Ben bu arada şeyim.
Dur, o benim kalem, evet.
Aa, ben Galatasaray'ım. Lan ver lan.
Neden vereyim ben? Top bende.
Ver pası.
Vermeyeyim, neden o benim?
Bana ver topu. Seni yeneceğim her zamanki gibi.
Salak ya. Zaten salak, ben asla pas vermeyi düşünmem. Kendim gol atmayı isterim. Çünkü hep bak bu arkadaşımız her zaman dışarı atmayı seviyor.
Ya bir sus bir sus. Bir sus. Sen dışarı attın bir kere.
Ama sen de atıyorsun bazen. Zaten hep o kırmızı kart yiyor. Ben hiç yemem, kırmızı kart yemem.
Evet ya. Ben ama bir... Oo, gördün mü şutu?
Gördüm tabii.
Oo!
Öyle bir şut olur mu ki?
Harika bir şut çekti. Sen hiç böyle yapabilir misin? Fener'in dandik oyuncularıyla, he?
Fener'in dandik oyuncuları sanıyor adam.
Hadi biraz bağır.
Hadi hadi şut şut şut. Aa ya.
Tuttum.
Robin. Ege.
Nerede? Bu benim Ege'dim.
Ya yine kendisini tutarmış sanıyor Allah.
<laughs> Ya.
Gol! 1-0! Burak Yılmaz. En nefret ettiğim oyunculardan biri olsa da yes! Robin biraz bağırarak konuş. Bak bak bak, golü izle, bekle. Kollar efekt yapacağım.
Sola nefret diyor. Sola tikiyor.
Wow. Wow.
Baloncuk kafa.
Bakın bakın bakın.
<laughs>
Düzgün efekt olmuyor ki artık. Ben önceden bayağı bir yapıyordum. Direkten içeri bir de. Bir de direkten içeri attım lan.
Direkten içeri olur mu kilo?
Hadi biraz bağır.
Bak!
Bağırarak konuş.
Bu konuş bağırmamı.
Ya Allah aşkına şu mouse'la oynama ya.
Ne muazzam oynuyormuşum ya. Bir de yalan söylüyor.
Evet. Oynuyorsun.
Oynamıyorum. Bu arkadaş penaltı atmayı çok seviyor.
Evet. Ve penaltılarımın hepsi gol oluyor neredeyse. Bu arkadaş bana penaltı çekiyor, neredeyse hepsini tutuyorum. Bekle bekle bekle.
Durun lan, durun lan.
Geliyorum lan, bacağımın arasından geçiyorsun.
İzleyicilerimiz de görsünler.
Lan ama hızlı çek.
Hadi önüme gelsene.
Ya hemen bak önüne geldim. Vallahi bu sefer atamadı. Bir kere atmıştı.
Ama o X'e bastım. X'le mi oluyordu? Aman boş ver, ben bilmiyorum bu oyunu artık saçmalamıyorum.
Meyreleş, Meyreleş, Meyreleş koşuyor. Meyreleş. Top Semih kaydı. Semih topu alamadı. Meyreleş şut. Çok farklı dışarı.
Çok fazla dışarı.
Arkadaş ben yenerim. Ben yenerim yani. Ben yenerim. Her türlü ben yenerim.
Bu dediğimiz kale, bu hakem dedi. Hakem mi dedi?
Yani hakem var da. Ne hakemi ya?
Kardeş.
<laughs>
<laughs> Hep kendine kardeş diyor. Kardeş. Kardeş.
Kardeş. Sana diyorum.
Kardeş demeyi bilmiyor, kardeş diyor.
Yo diyorum kardeş.
Kardeş kardeş. Tabii ben de dışarı atmayı çok severim.
Evet. <laughs> Benim bir tane hareketim var. O yapmayı bilmiyor arkadaşlar. Bekleyin. İşte yaptım.
Bak.
Ama düzgün olmadı. Gördüğünüz gibi yaptım.
Tabii şöyle şöyle tutuyor.
Bırak lan. Gamepad'imi bırak. Gamepad'imi bırak lan. Senin yüzünden golümü atamadım. Senin yüzünden golümü atamadım.
<laughs>
<laughs> Pislik ya. Pislik.
Tabii bu arkadaşımızın gördüğü arkadaşım.
Bu arkadaşımız tavukçu. İğrenç oluyor.
Ben
Gol!
Şimdi kulaklık olmasaydı etrafa sıçrayacaktım ve koltuktan atlayacaktım. <laughs> Ama sonra kulaklığı yine takmak zor olduğu için yapmayacağım. Bağır biraz, bağırarak.
Tabii bazen böyle olur.
Çok sessiz konuşma.
Çok sessiz konuşma.
Arkadaşımız telefonunda bir tane video sesini öf ya. Sadece sesini çekmiş, şöyle diyor.
Diyor.
Neydi? Bana bir şeyler oluyor.
Ya.
Canavara dönüşüyorum <laughs> ben.
Bana dönüşüyorum.
Öyle diyor.
Ben
<laughs>
popülerin aşkını.
Biraz oynasana ya. Yeniyorum zaten seni.
Ya tamam tamam. Yeniyormuş de yani.
Evet yeniyorum.
Daha azıcık farkla yeniyorum diyor. Salak teki.
Evet yeniyorum. 2-0 yeniyorum. Sensin salak.
Sensin salak.
Düzgün oyna bak. Video çekiyoruz diye heyecanlandın hemen.
Evet, heyecanlandım, ne olmuştu?
<laughs> Şu anda klavyenin tuşlarına pat pat diye vuruyor. Bilgisayarımın klavyelerini çıkaracak, bozacak. <laughs> Oha, o neydi lan? <laughs>
Hakeme vurdum gördüğünüz gibi.
Ben görmedim.
Ayağına vurdum.
Ayağına vurdum diyor. Hemen geçelim.
Lan dur.
Ne oluyor lan?
Bana ne oluyor lan?
Sana ne oluyor? Neyse.
Bu arkadaşımız oyundan çıktı.
Hayır çıkmadım. Oynuyorum. Hala.
Ve çıktı geri geldi.
Aa, kendi kalesine gidiyor. <laughs> Ne?
Kendi kale. Oo dur.
Kendi kalene bak.
Bir forla yapacağım.
Forla ne lan?
Forla benim özel hareketimdir.
Forla ne? Bu mu özel hareketin? Sadece pas mı?
Özel. Hayır.
O zaman neden özel hareketim var diyorsun?
Var ama yapmıyorum.
Yes! Oo, gördün mü? <laughs> Gördün mü?
Durun lan.
Lan hadi. Lan!
Özel hareketim budur.
Özel hareketini gördük.
<laughs> Üstünden atlamaktı.
Onun üstünden atlamayı herkes yapar.
Herkes yapar da izleyicilerimiz tabii ki yapar.
Yapar. Oo, gördünüz mü şutu ama gol değil.
Çünkü onlar Galatasaray olsa bile yani onlar Galatasaray olsa atlamazlar.
Arkadaş Fener çok Galatasaray'ı çok küçümsüyor. Galatasaray her yerde yener. Gol!
Görmedim gol olduğunda bu gol sayılmıyor.
Arkadaş
O hemen oyuncuyu çıkar.
Burak hat-trick yaptı. Benim en nefret ettiğim oyunculardan biri.
O ve olmuşsun.
Şimdi neden inşaat bunu alıyorsun, nefret ediyorsan falan diyeceksiniz. Çünkü hayır.
Tabii gol attığını görmedim ben.
Çünkü ondan başka iyi forvet falan yok.
Forvet.
Bir Drogba var. Drogba'yı da zaten soktum. İki forvet oynadığım için.
Olmuyor. O.
Senin de saçma hareketlerin var ya. Saçma.
Allah'ım ya şuna bak.
Ya nasıl oluyor bende?
Nasıl oluyor? Tabii ki de tutarım. O nasıl bir şuttu ya? Schneider. Lan! Alper Koltuğa neden kaptırıyor?
Tamam.
Hadi. Çek. İki kişilik PES 2014'ün başka videoları da gelebilir. Yani. Bu arada gördüğünüz gibi çok seri ilerliyorum.
Ve
Ve şutumu da çekiyorum. Gol değil. Amrabat. Amrabat. O ne lan?
izleyicilerimizin biri Galatasaray Fener maçı yapmışlar. Tabii ki de Fener attı, Galatasaray 2 golünü attı, Fener 2 golünü attı, beraber kaldılar. Dedi o izleyicilerimize. Ama peki.
<laughs> İzleyicilere salak deme.
Şaka yapıyor. Zaten salak değiller ki. Evet, tabii ki de videomuz kapanmaya açıldı tekrar ama siz salak değilsiniz. Gerçekten iyi oynuyorsunuz.
<laughs> Ben bu iki videoyu birleştireceğim.
Ya.
Ne?
Birleştirsen seni de söylüyorum. Çünkü onun için saçma sapan oynuyorsun.
Ya bilmiyorsun diye öyle diyorsun ya.
Ey Allah'ım. Bobok. Onu bebek yapar.
Sensin bobok.
Bobok bebek.
Ya of ya.
Gördün?
Drogba, Drogba ben senin dudaklarını yerim.
Aa. <laughs>
Dudaklarını nasıl yerim lan, dudaklara bak. Dev gibi.
Hemen zıpladım.
<laughs> Dev gibi vallahi. Drogba sarı kart.
Ya gitsene önümden.
Hayır gitmeyeceğim, hemen kullan.
Kullandım. Kullandım. Bebek takımı.
Böyle dev.
Böyle de böyle, böyle de böyle.
Sensin bebek takım lan, sensin bebek takım.
Gördüğünüz gibi altından geçti.
Altından geçmedi, üstümden geçti.
Üstünden bebek geçer.
Ben de geçeceğim. Sen ne geçeceksin lan? <laughs>
Ben şu an antrenman yapıyorum. Zaten penaltı maçlarını birazdan izleteceğim size.
Hayır, penaltı maçları olmayacak çünkü ben her türlü yenerim seni.
Ya penaltı maçları da olsun. Ben izlemek istiyorum şu maçı artık. Galiba.
Hayır, ya ben şut çekecektim, yanlışlıkla pasa bastım. Neyse, hatanı telafi ettim. Hata edemedim. <laughs> Allah'ım.
Gördüğünüz gibi iki yandan burada olmuyor. Birisi aşağıda, birisi üstte ve yere. Yener.
O gamepad'deki analog tuşlarını diyor. Xbox şey olduğu için.
Evet.
Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın.